Sus dedim. Ama
Kime sus dedim, pardon, ben anlamadım.
öğrencilere.
Öğrenciler konuştuğu için mi susturmak istedin?
Ama susuyorlar. Azıcık konuşuyorlar, susuyorlar.
Hayır, bir de onlara dünyaya nasıl geldiğini anlat bakalım. Şöyle yaklaş, duyamıyorum.
Onlar yeşil dünya gittiler. Onlar uçaktan çıktılar. Yeşil dünyanın merdiveninden indiler.
He.
Ondan sonra orada yumurtayı aldı, şey yoktu. Ondan sonra o bendim.
He.
Ondan sonra da annem de oradaydı, sen de oradaydın. O da oradaydı. O pembe dünyada.
Yumurtanın kabuklarını ne yaptınız peki?
Onu ilerleyip yedik.
Yediniz. Ama dişleriniz yoktu.
Ne olsun?
Nasıl yediniz, dişleriniz yoktu kabuklarını?
Eli çıktı.
Dilinizle. He. Sonra dünyaya geldin, yumurtadan çıktın sonra?
Ondan sonra da küçük bir telli bebek canavar derdi.
He.
O çok tatlıydı. Burada bilmiyorduk. Ondan sonra da ben onu kucağıma almıştım. Tatlı diyene kadar kadavlandı, yere düştü.
Türkiye'nin her köşesinde.